Bunu anladım diyor Allah. Kurtar bizi, kurban olayım. Öldür bizi.
Sen Diablo!
Ne?
İnsanların içine girip vücut kimyalarını bozup onları korkuttuğun, rahatsız ettiğin yeter. Çık git!
Bana mı diyor? Kezzap atıyorlar lan.
Gümüşler!
Bunu anladım ki ilişki.
Artin abi hala insanlar.
Bunda bir yanlışlık var. Bunlar Diablo değil mi yoksa?
Bunlar angut galiba. Bir bakalım gel.
Ayağım, ayağım. Çatal battı ayağım bana. Çok ağrıyor.
Beyler iyi akşamlar.
İyi akşamlar abi.
İnsan mıyız?
İnsan, kesinlikle insanız.
Ya baboş gece gece ormanda ne işiniz var ya?
Bugün mangal yaptıydık, et köfte falan yedik. Başka hiçbir suçumuz yok.
İblisi gördünüz mü?
Bir tane kurt abi gördüm papaz efendi.
Nerede gördünüz?